Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güncel bilançosu bugün açıklanan Sasa'yı inceleyeceğiz. Öncelikle Sasa'nın bilançosu üzerinden temel analizini yapacağız. Ardından grafik üzerinde teknik analizini yapacağız arkadaşlar. Merakla beklenen, bir zamanlar işte bireysel yatırımcının vazgeçemediği fakat son bir yıldır yani e, pek de iyi <laughs> şeyler düşünmediği Sasa ile ilgili ciddi manada bir savunucusu da var. İşte karşıt görüş koyanı da var. Biz ne savunucusu ne karşıt görüş koyan taraftayız. Biz sadece veriyi yorumlayan taraftayız. Öncelikle onu söyleyeyim. Analize geçmeden önce de arkadaşlar bu videomuzun açıklamalar kısmında Midas Yatırım'ın linkini sizler için bırakıyorum. Niye, neden, niçin bırakıyorsun derseniz dolar bazlı en yüksek getiriyi Midas Yatırım üstünden elde edebilecekken aynı zamanda Borsa İstanbul ve Amerikan borsalarına Midas Yatırım üstünden yatırımlarınızı yapabiliyor olacaksınız. Hepsi YouTube'daki bu videomuzun açıklamalar kısmındaki linkinde. Haydi gelin başlayalım. Evet, SASA Polyester baktığımızda tekstil kimyasalları sektörü bir yıldız pazarda BIST otuzda işlem görmekte arkadaşlar. Halka açıklık oranı yüzde yirmi iki, yirmi üç, yirmi dörtte bir birer birer böyle artarak gitmiş. Burada bir eksiklik olabilir. yüzde yirmi civarında halka açıklık oranı var. Beta katsayısına bakarsak bir on beşmiş. Borsaya göre hızlıymış. Şu an sıfır seksen dokuz, borsaya göre daha yavaş güncel anlamda. Borsa bir gidiyorsa veya bir düşüyorsa bu sıfır seksen dokuz tarafında kalıyor. <coughs> Cari orana bakalım, sıfır elli altıymış. Şu an sıfır seksen iki. Düzelme var. Yetersiz ama düzelme var. Trend olarak da bir düzelme var. Likit oran sıfır on yediymiş. Şu an sıfır kırk yedi. Yeterli değil fakat trend olarak pozitife doğru gidiyor. Nakit oran üçmüş. Çok düşükmüş. Şu an on beş. Ciddi manada nakit ve nakit benzerlerinde bir artış söz konusu şirket tarafından. Aktif karlılığa bakarsak otuz yediymiş. Şu an on beş. Yani aktif karlılık tarafında bir geri çe-, hop, geri çekilmesi mevcut. Brüt esas faaliyet kar marjı yirmi bir, yirmi birden on dokuza doğru geri çekilmiş. Esas faaliyet kar marjı on yediymiş, on dört buçuk seviyesinde. FAVÖK marjına bakarsak on sekiz nokta altıdan on yedilere doğru bir miktar geri çekilmesi mevcut. Net kar marjına baktığımızda otuz altıymış, otuz dokuzlara çıkmış. Net kar marjında bir artış söz konusu. E, return of equity veya öz sermaye karlılığı diyelim yüzmüş, otuz dörde doğru geri çekilmiş. yüzde yüz büyüyorken şu an yüzde otuz dört büyüyerek yoluna devam ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şirketin maliyet oranları en büyük baskılayan nokta belki de burası. yirmi birlerdeyken elli sekizlere çıkmış arkadaşlar. Tabii ki bunun içindeki deprem etkisidir, şudur, budur. Yani birçok şey sayabiliriz ama anormal şekilde maliyetlerde bir artış söz konusu.
Birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafında şirketin rasyolarını değerlendireceğiz. İzlemeye devam edin lütfen. Hisse başı kar on T L'ymiş, şu anda üç buçuk T L. Hisse başı karda bir ciddi manada bir düşüş söz konusu mu? Evet, söz konusu. İnelim. Ee, R O I C oranına baktığımızda on yedi nokta üçmüş, beşe düşmüş arkadaşlar. Yani öz kaynaklarını verimli kullanıyor ama karşılaştırdığımız iki bin yirmi iki yılı son çeyrek bilançosuna göre daha az verimli kullanıyor. P E G oranı sıfır otuz dokuzdan sıfır yirmi bire, pardon P E G diyorum, R O I S oranı sıfır otuz dokuzdan sıfır yirmi bire doğru gerilediğini söyleyebiliriz. Şirketin borç durumuna bakarsak yüzde elli dokuzmuş, şu an yüzde elli altılarda, üç puan da olsa borçluluğunu azalttığını söyleyebiliriz. İhracat oranı yüzdesel bazda yirmi altıymış, şu anda da yirmi dört seviyelerinde. Aktif devir hızı birmiş, sıfır otuz yediye düşmüş. Bunun düşmesini istemeyiz. Bunun çıkmasını isteriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Stok devir hızı beş nokta ikiden üç nokta dokuza gerilemiş. Talepteki yavaşlamayı burada da görebiliyoruz. Stoklarını daha az sayıda yenilemiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yabancı para net pozisyonu ciddi manada ekside olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi Sasa'da baktığımızda her çeyrek net satışlar altmış bir milyarlarda böyle geliyor, altmış bir altmış dört olmuş ve son çeyrek kırk altı ile kapatıyor. Esas faaliyet karı da buna binaen ciddi manada tabii ki aşağı yönlü geliyor satışlarına binaen. Çünkü satışlarda bir düşüş var. Amortismanların satışların maliyetine oranı iki nokta üç, şu anda üç nokta on üçe çıkmış. Bunun çıkmasını istemeyiz. Bunun düşmesini isteriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yabancı para pozisyonunun net bir şekilde ciddi manada ekside kaldığını da söyleyebiliriz. Belki de Sasa'nın şu ana kadar saydığımız, söylediğimiz şeyler içinde en çok ilgi çekecek, en çok talep görecek noktası burası. Yatırımlarındaki artış. <coughs> Baktığımızda yüzde elli dört yatırımlarında bir artış var arkadaşlar. Bu yüzde elli dörtlük artış pozitif midir? Evet, pozitiftir. yüzde elli dörtlük artışı pozitif olarak kenara yazabiliriz. Şirketin borç durumu yüzde elli dokuzlardan çıkmış yetmiş sekizlere, oradan şu an yüzde elli altı seviyelerinde. Borçluluk tarafı da iyi göründüğünü söyleyebiliriz. Bulunduğu sektöre göre baktığımızda bir zamanlar Sasa'nın F K'sı yani ciddi manada arttı, yani ciddi manada yüksekken şu anda bulunduğu sektör on üçken Sasa on birlerde. Ucuz kalmış, F K tarafı biraz daha normalleşmiş. Bu güzel. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektörü iki yetmiş sekiz, Sasa üç üstünde. F D F A V Ö K tarafında sektörü yirmi yedi, Sasa otuz iki buçuk seviyesinde. Var olan üç rasyonun ikisinde pahalı, birinde ucuz kalmaya devam ettiğini söyleyebiliriz.
Piotrowski F score'a bakarsak geçen sene altıymış, iyi seviyedeymiş. Bu sene dört, orta seviyede arkadaşlar. Değer yatırımı açısından da orta noktada bulunduğunu söylersek yanlış olmaz. Fastweb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Genel en sonda zaten yorumumu söyleyeceğim. Gelin şimdi bir de FinTables tarafından bakalım. Şimdi arkadaşlar FinTables tarafına baktığımızda satışlar yüzde yirmi beşlik bir düşüş var satışları ki zaten göstermiştik. İkinci sayfada bunu söylemiştik. Bu düşüş yüzde yirmi beşlik düşüşte binaen esas faaliyet karı yüzde kırk bir düşmüş. Hmm. Bugün çok çok konuşulan Sasa'daki şu gelir tablosunu da bir açayım. Oradan da bir, birkaç bir şey söyleyeceğiz. Kaynak dağılımına baktığımızda kısa vadeli yükümlülükler çok fazla değil. Kısa noktada yüzde yirmi üç, uzun tarafta biraz daha yüklenilmiş. Bu noktada biraz daha rahat edeceğini düşünüyoruz. Net dönem karı yüzde yirmi düşmüş. on sekiz milyarlık bir kar var. Şimdi de gelir tablosu tarafına şöyle bir indiğimizde arkadaşlar, e, sürdürülen faaliyetlerden vergi geliri on sekiz milyarlık bir gelir var. Aslında faaliyet tarafı yüz yirmi iki, yani yüz yirmi iki binlerdeyken yani burada vergi geliri üstünden çok ciddi bir kâra yansıma olmuş. Karnesine bakarsak karlılık altıda iki, büyüme altıda üç, borçluluk altıda bir. beş üstünden ikilik bir karne var arkadaşlar karşımızda. Bilginiz olsun. Gerçek zamanlı takas analizine bakarsak Ak Yatırım, Vakıf, T E B, İş, City şeklinde geliyor. Yani yabancının bilgisi var ama öyle uçan kaçan çok fazla bir ilgisi yok. En fazla hangi yatırım fonlarında varmış? Ak Portföy'ün Bay fonunda var. Gördüğüm Garanti'de, Yapı Kredi'nin iş portföyün belli fonlarında var arkadaşlar. Büyük fonlar biraz biraz yönelmek istemiş. Nasıl bir bilanço var karşımızda? Arkadaşlar net söylüyorum. Nötr bir bilanço var. Yani kötü, şöyle böyle deyip yermeye gerek yok. Nötr bir bilanço var. İyi diyemiyorum. Güzel, süper diyemiyorum. Buna karşılık kötü de diyemiyorum. Nötr bir bilanço var karşımızda. Hey, ya bir puanlık bir tarafa kır dersen yüzde elli elli hani nötrse yüzde elli bir bir tık daha böyle zayıf kalmış bilanço. yüzde elli bir diyeyim. Nötr e, noktasında kaldığımı düşün, e, kaldığımı söyleyebilirim. Tek elle tutulur, göze çarpan, ben buradayım diyen tarafı yatırımlarındaki artış arkadaşlar. Başka bir nokta değil, bilginiz olsun. Temel taraf bu şekildeydi. Gelin bir de işin teknik tarafına bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımızda Sasa'da ne görüyoruz? Sasa, Sasa, Sasa. Sasa'da baktığımızda dostlar yani iki yüz günlük ortalamanın altında fiyatlanıyor. Yani yaklaşık Eylül, Ekim'den beri, Ekim, Kasım, Aralık üç ayda buradan çek. Yaklaşık beş altı aydır iki yüz günlük ortalamasının altında fiyatlanıyor. E bu fiyatlamada da yani yukarı yönlü böyle ciddi böyle bir şeyler görmemiz için görmememiz gerekiyor zaten. E, Sasa için en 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 önemli seviye kırk T L.
kırk T L'nin altı ve üstü olarak bakmak lazım. kırk T L'nin altında kaldığı vakit destekleri otuz sekiz nokta üç olurmuş ki şu an onun da altında. Desteği şu an otuz beş nokta yedi. Kırarsa bir aşağıda otuz iki. Bilginiz olsun. Diyelim ki öndeki dirençler noktasında otuz sekiz nokta üç, ardından kırk arkadaşlar. Ardından da kırk bir buçuk seviyeleri ciddi direnç. Ana noktada şu arkadaşlar, trendsel anlamda kırk sekiz. Bugünkü ortalaması kırk sekiz. iki yüz günlük ortalamasının bugünkü fiyatı kırk sekiz T L arkadaşlar. Yani Sasa, e, yani bu tabi gün geçtikçe bu ortalamada minik minik aşağı gelecek. Ortalama sonuçta. Bugün için kırk sekiz, ne bileyim bundan birkaç bir iki ay sonrası için kırk altılar falan konuşulur. Yani o seviyelerin üstünde tutunmadığı sürece, kalıcı bir şekilde tutunmadığı sürece Sasa'da yükseliş hareketi başladı diyemeyiz. Onu söyleyeyim. İlk hedef kırk. Biraz daha rahatlaması için. kırkın üstü, kırkın altı. kırkın üstünde kırk bir buçuk, ardından kırk beş, sonra kırk sekiz. kırkın altında şu anda hani direkt kırkın altında olmuş olsa otuz sekiz nokta üç derdik ama o seviyenin de altında. Ne var aşağıda? otuz beş nokta yedi, sonu otuz iki. Bu destekler var. Sasa diyor ki yani kısacası benim daha zamanım var. Ben önce temel tarafta bir bilançomu düzeltmem lazım. Ardından zaten bunu sezinleyen piyasa öncesinden zaten teknik tarafta da fiyatlamaları oluşturacaktır diyor. E bu teknik taraftaki fiyatlamalar oluşmadan önce de yani fiyat hareketinin iki yüz günlüğün üstünde olması gerekiyor gibi gibi ince yakalanacak noktaları da görmek gerekiyor dostlar. Bilginiz olsun. Yani söyledik o seviyeleri de zaten. Durum bu. E, bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.